Kimi çekeceğim şimdi?
Diye sıramızı kendimizi siper edecek şekilde dizlerimizi yere bırakacağız. Devamında ikinci sireni çalacağız. İkinci siren ise o kolumuz tahliye olana kadar devam edecek. Bu şekilde. Bu ders başlatacağız tahliyemizi. Yani ders başlar başlar.
Herkes yatsın, yatsın. Yat, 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 yat. Başınızı şey yapın. Yat. Yat. Kıpırdamayın.
Kaçış yollarınızı engellemesin. Muhakkak eve gittiğinizde depremde binamız yıkılmayabilir. Ancak bu riskli eşyaların devrilmesi sonucu ciddi zararlar görebiliriz.
Canan Çay'la Esenyurt Belediyesi Afet İşleri Müdürlüğü'nde eğitmen olarak görev yapıyorum. Haftanın rutin cuma günleri biz burada iki aracımızın da bakımlarını yapıyoruz. Eğitmen arkadaşlarımızla birlikte, gönüllü arkadaşlarımız eşliğinde burada her cuma tatbikatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Afetlere daha hazırlıklı olabilmek için eğitimlerimizi sürekli tazeliyoruz.
Benim adım Rıdvan. Belediyemize ait Afet İşleri Müdürlüğümüzün bünyesinde 2 adet tam donanımlı arama kurtarma aracımız mevcut. Ekibimiz afet işleri olarak 7-24 saat olası bir afet durumunda hazır halde. Biz arama kurtarma ekibi olarak 74 akredite personelimiz, 100 ve üzeri personelimiz arama kurtarma personeli olarak her türlü afete karşı şu an gerekli eğitimleri alarak hazır bir durumda beklemekteyiz. Olası afetlere karşı ekiplerimiz teyakkuzda hazır bir şekilde, eğitimli bir şekilde beklemekte.
Esenyurt Belediyesi Afet İşleri Müdürü Zekeriya Coşkun. İnşallah vatanımızda böyle bir deprem bir daha yaşatmasın. Ama biz tedbirimizi almak zorundayız. Ekibimle beraber, tam teşekküllü araçlarımızla beraber 74 tane akredite olmuş ekibimizle beraber 7-24 saat esasına göre çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Afet bilinci eğitimini 7 tane eğitmen arkadaşlarımızla beraber ilçe genelinde devam ediyoruz. İlkokul, ortaokul ve liselerde toplam 155.725 öğretmen ve öğrenciye afet bilinci eğitimi ve tahliye tatbikatı eğitimlerini yaptık. 2024 yılından 2025 yılı Nisan ayına kadar bütün devlet okullarımızı bitirdik. Ayrı zamanda özel 15 tane özel okul, 112 tane STK'lara toplam 127 bin kişiye tahliye tatbikatı ve afet bilinci eğitimi verdik. İlçe genelimizdeki fabrikalardan, işletmelerden bize gelen talepler doğrultusunda gidiyoruz. Hem fabrikalarda eğitici eğitmenlerimiz tarafından afet bilinci eğitimi ve tahliye tatbikatlarını yapıyoruz. Kamu kuruluşlarında önce belediyemizin tüm birimlerindeki bir deprem esnasında vatandaşlarımızın, çalışanlarımızın üzerine devrilebilecek çalışma esnasında ki dolapların hepsini tespit ettik. Belediyemizin katlarındaki dolapları monteledik. Aynı zamanda ilçemizde bize gelip ulaşan yaşlı, engelli vatandaşlarımıza hepsinin evlerine tek tek gidip, mahalle mahalle gidip bunların gelen taleplere doğrultusunda vatandaşlarımızın herhangi bir depremde üzerine devrilebilecek dolapları monteledik. Biz ekibimizle beraber sahada çalışmaktan onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz.
Orayı komple boşaltın.
Depremde okulda yakalanırsanız, evde yakalanırsanız sevdiklerinize ne kadar faydalı olabilirsiniz? 72 saat boyunca bana yardım gelmeyecekse bunun planlamasını bir ailemle oturup yapmam gerekiyor. Kapatacağım. O sırada ne yapacak? Deprem beni bir sağa sola atacak ya. Ne yapıyorum? Savrulmamak için sıramın ayağını tutup iç organlarımı, başımı korumak için de başımı kapatıyorum arkadaşlar.
Almam lazım.